Bitkiler, fotosentez yoluyla besinlerini üretebilmek için, güneş ışığı, karbondioksit ve suyu nasıl bir araya getirirler? Glikoz ve oksijeni oluşturmak için, yapraklar adeta bir makine gibi çalışırlar. Yapraklar son derece uyumlu dişliler gibi çalışarak, fotosentez için gerekli olan her şeyi bir araya getirir. Bu olay döngüsünü incelemek için önce güneş ışığından başlayalım. Bitkide en çok güneşe maruz kalan yaprakların üst kısmıdır. Güneş ışığını hapsetmek için özel hücreler içerirler. Palisade hücreleri, yapraklar üzerinde, epidermisin ve kütikulanın hemen altında bulunan bitki hücreleridir. Işığı emmek için gerekli olan, klorofil pigmenti ile doludurlar. Bu yüzdendir ki yaprağın üst tarafı, alt tarafından daha koyudur. Geniş yüzey alanına sahip bu kısım, mümkün olduğunca fazla güneş ışığını emerler. Bitki fotosentez için gerekli olan, karbondioksiti, ise yaprağın alt kısmında bulunan stomalar yardımı ile bünyesine alır. Tüm stomalar, karbondioksitin bitki bünyesine girebilmesi için açılırlar. Ancak su gibi diğer maddelerin girmesini engellemek için zaman zaman kapanabilirler. Böylece karbondioksit stomalardan girer, yaprağın alt kısmında süngerimsi bir tabaka olan, mezofildeki boşluklardan geçerek fotosentez için palisade tabakasına yönlenir. Yapraklar çok ince olduğundan karbondioksit çok fazla yol kat etmek zorunda kalmaz. Evet. Şu ana kadar güneş ışığımızı ve karbondioksitimizi elde ettik. Şimdi geriye kalan su. Su, kökler yardımıyla bitki bünyesine girerek, ksilem adı verilen boş bir tüpe benzeyen damarlara girer. Bu damarlar yaprağın her yerinde bulunur. Böylece su yaprağın her yerine ulaşır. Şimdi yaprak hücreleri ihtiyaç duydukları su, karbondioksit ve güneş ışığına sahiptir. Fotosentez ile glikoz ve oksijen üretebilirler. Pekala, yapraklar, bakteri gibi yabancıların bitki bünyesine girmesini önlerken, fotosentez için gerekli olan materyallerin yapraktan dışarı kaçmamasını nasıl sağlarlar? Palisadenin üzerinde ve süngerimsi mezofilin altında, kütikül adı verilen ve mumsu bir kaplama üreten bir hücre bulunur. Kütikül, yaprakları kapatır. Bundan dolayı içeri girip çıkmanın tek yolu, koruyucu hücreler tarafından denetlenen stomalardan geçer. Şimdi, yaprağın kısımlarına yukarıdan, aşağıya doğru bir bakalım. İnce, mumsu bir kütikül ve ardından, epidermis hücrelerimiz var. Bunlar temel olarak yaprağın derisini oluşturur. Ardından, fotosentezin büyük kısmının meydana geldiği ve klorofil açısından zengin, palisade geliyor. Bunların altında ise bolca boşluk oluşturan süngerimsi mezofil var. Tam ara kısımda ise, bitkideki su ve minerallerin bitkinin tüm organları boyunca taşınmasını sağlayan ksilem ve floem bulunur.
Alt epidermis ve kütikül arasındaki boşlukta da stomalar bulunur. Yapraklar, bir lahana yaprağı veya bir meşe ağacı yaprağı gibi farklı şekillerde olsa da işleyişleri aynı şekildedir. Bitki bilimi nokta com ekibi olarak bitkilerin insan yaşamı için son derece önemli olduğuna inanıyoruz. Lütfen daha fazlasını öğrenmek için bitki bilimi nokta com'u takipte kalın.